Eren Baki. Elimde bir kitap var. Kim yazmış?
Ee, kim yazmış? Leyla İpekçi. Yüzünü herkesten saklar gibi.
Anlayan olmadı. Tane tane yüksek sesle.
Yüzünü herkesten saklar gibi.
Evet, bu kitap nasıl bir kitapmış?
Roman.
Roman cinsi. Kaç sayfa bakalım. Aa, bunun içinde para varmış. Evet. Kaç sayfa?
iki, iki yüz altmış yedi.
Evet, şöyle gösterebilirsin okuyucu, bak dinleyicilerimize. Tavsiye ediyor musun bu kitabı?
Tavsiye ediyorum.
Yani bu şimdi sen bunun yazarını tanıyor musun?
Evet.
Kim bu?
Leyla teyzem.
Leyla teyzesi. Bak herkesin yazar Leyla teyzesi yok arkadaşlar. Ama Eren Baki'nin var. Değil mi? Leyla teyzesi Eren Baki'ye hediyeler alıyor her gelişinde. Değil mi?
Hı hı.
Seviyor musun? Şimdi o zaman şimdi şuradan açıyorsun.
Seviyorum.
Okuyalım bakalım birkaç sayfa. Ondan sonra sen git yat. Aç bakalım. Tefeül deniyor buna. Tefeül yani fal tutma, kitap falı. Tamam mı? Her fal iyi değildir ama. Bakla falı, şu bu vesaire. Ama kitap falı güzeldir. Bakalım ne çıkacak bahtına. Romanda bir bölüm okuyoruz arkadaşlar. yüz otuz beşinci sayfa geldi. Sen nereden biliyorsun vidanjörü? Hayal ettim. Ceviz kurtları onu sırtında taşıyormuş. Güler nine biri gidip biri gelmekte olan üvey annelerini babasının şiddetinden korumaya çalışmanın bir çocuk için nasıl bir yüklenme serüveni yazdırdığını bilmezdi.
Seste şey var.
Hı?
Seste ve görüntüde.
Ses mi bozuk? Ses açık.
Şey, görüntü de şey hocam herhalde internette tam.
Yok, görüntümüz gayet güzel. Bir daha bak bakayım. Tek baştan başlıyoruz. Evet. Güler nine biri gidip biri gelmekte olan üvey annelerini babasının şiddetinden korumaya çalışmanın bir çocuk için nasıl bir yüklenme serüveni yazdırdığını bilmezdi. Güler nine. Aynı evin içinde sırasıyla her gelen anneyle bambaşka masallar yazmanın, umut etmenin ve sevip güvenme arzusunun hayal kırıklıklarını işitmezdi. Umut etmenin ve sevip güvenme arzusunun hayal kırıklıklarını işitmezdi. Gözüm tam algılayamıyor. Bir cümle iki defa okudum. Ama ihtiyarlayınca böyle oluyor. Sen ihtiyarlama. Tamam mı? Genç kal. Her seferinde gelen annelerin kaçıp gitmesiyle bir çocuğun yıkıldığını duymazdı. O yıkıntılar içindeyken kimsenin bir şey talep edememesi, edememenin ağırlığıyla babayı gözden, gözlerden örtme mecburiyetini tahayyül bile edemezdi. Bilseydi bu çocuğun masalını anlatmak istemeyecekti. Yine de yüreğinden gelen bir sesle her seferinde arkamdan seslenirdi. Yazar olacak bu kız, benim minik filozofum.
Hı.
Acaba kendisinden mi bahsediyor ki yazar?
Hmm.
Benim minik filozofum diyor kendisine. Filozof ne? Eren Baki?
Filozof bir meşe mi?
Ha?
Bir meşe mi?
Bir
Meşe mi?
meşe ağacı cinsi. Öyle mi? Yok. Ama bir meşe de olabilir. Yani bazı filozofların gölgesinde oturan koyunlar vardır. Onun için her filozof bir meşe ağacı kabul edilebilir. Tamam mı? Böyle önemli. Ama filozof ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Varlığın, eşyanın, görüntülerin, Allah'ın, insanın e, anlamını, manasını aramaya, öğrenmeye, bildiklerini de insanlara anlatmaya çalışan kişi demek. Filozof. Tamam mı? Bu böyle bir durum. Filozof ne demek? Aa, burada zaten söylemişmiş ya. Bak onu kaçırdık. Neyse ben devam edeyim. Yazar olacak bu kız. Benim minik filozofum. Mesela annen senin için benim minik, minik filozofum diye sevebilir. Ama sen felsefe yaparsan öyle sevebilir. Tamam mı? Yani fel- felsefe yapmazsan anne benim minik filozofum diye sevmez. Onun için sorular soracaksın. Mesela anne, anne diyeceksin. Bardak ne? Anne şu şu diye anlatacak sana. İçindeki su ne? Yani gıcıklık ya bu. Tamam mı? Sahi bardak ne?
Meşe mi?
Cam bir şişe. Ama fakat cam şişe ne? Şişe. Tamam anladık. Bardak bir cam şişedir. Ama cam, işte bu cam şişe ne diye gıcıkça sorduğumuz felsefe deniyor. Tamam mı? Anne de onu kemkümle cevap vermeye çalışan bir, yani aklınca felsefeye felsefeyle cevap veren, yani sağ kroşeyi sol kroşeyle cevap vermeye çalışan bir pozisyonda olmuş oluyor. Senin uykun geldi ama uykuyu kaçıracak bir mevzu. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi ninesi seviyormuş kızı. Yazar olacak bu kız diye. O da cevap şimdi soru soruyor bak. Filozof ne demek? Nineye güler nine. Tamam mı? Filozof olunca hiç akla gelmeyen bağlantıları kur, kuru verirsin. Hiç akla gelmeyecek bağlantı kuran kişiymiş filozof. Eşyayla sorduğu sorunun arasında acayip garayip bağlantılar kuran kişiye filozof deniyormuş. Yazara göre. Tamam mı? Gerçi bu cevaplarımıza karşı Ali amca gıcık gıcık bakıyor ama bize olsun artık idare edecek pozisyon. Yazarlar böyledir. Eren Baki. Filozofça yazarlar, çizerler. Yani kendisi biliyor ya, karşısındakini öğretecek aklınca. Yazar. Tamam mı? E, halbuki yazmasa hiç derdi olmayacak. İlla yazıyor, gıcıklık orada başlıyor.
Yavru Türkçemin sihirli ninesidir o. Yavru Türkçe. Yani yavru vatan Kıbrıs gibi hani yavru Türkçe. Ne demek o? Yavru Türkçe.
Yani az Türkçe mi demek?
Yavru Türkçe ne demek acaba? Yavru Türkçe ne demek Halil? Yavru Türkçe. Henüz yani hecesini sökemediğimiz konuşma diline, yani bizim Hande Gül'ün kemküm diye hani ınga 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 diye dilini döndürerek öğrenmeye çalıştığı Türkçe'ye yavru Türkçe denir. Yani bebek Türkçesi veya Türkçenin bebeği. Yani bebeklik evresi. Mevzu anlaşıldı mı? Ha, yavru Türkçe, Türkçenin bebeklik evresine deniyor. Tamam mı? Bir şair de Yunus Emre için süt, Türkçenin süt dişidir demişti ama ben ona o görüşe katılmıyorum. Süt dişi. Olur mu? Baya baya otuz iki dişi. Sen süt dişi olunca o kırılacak, yenisi çıkacak gibi. Yunus'un Türkçesi ne zaman kırmaya uğradı ki? Değil mi?
Hı hı.
Ne zaman yeniden oldu ki? Halbuki o baya baya otuz iki diş gibi yani sapasağlam bir Türkçe. Ama çocukların kullandığı Türkçe'ye yavru Türkçe denebilir. Evet. Öksüzlüğümün yegane teselli, tesellisidir Güler nine. Hiçbir şey bilmeden severdi beni. Suçlamadan severdi. Hayat boyu beni terk etmeyecek travmam onun katkısıyla bir nebze hafifliyordu. Derken onun beni de masala katmasıyla Boğaz'da bütün balıklar toplaşır, oltaya gelirdi. Boğaz'daki balıklar, oltaya gelen balıklar. Bu müthiş ya. Yani bu yazar acayip. Ben olsam Nobelciler yerine buna Nobel veririm. Değil mi? Ama Nobel, bu belden geçemezsin diyor. Nobelciler geçirmiyorlar. Neden? Siyasi davranıyorlar. Aptalca siyasi davranıyorlar. Değil mi? Maalesef bu siyaset kötü bir şey. Bu şekilde uygulandığı zaman kötü bir şey. Halbuki siyaset ne demek? Devlet yönetimi demek. Devleti de yöneteceksin. Ama böyle kötü yönetirsen ne olur? Siyasetçi olursun. Yani politik olursun. Çok yüzlü. Tamam mı? Sen onlardan olma. Sen ileride büyük bir vali olacaksın benim kanaatim. Sen sayısaldan gitme. Sözelden git. Tamam, çirkinden gitme. Güzelden git. Bence öyle. Bak, şiir gibi oldular değil mi?
Hı hı.
Acaba ben bu şiir gibi olan şeyleri nereden biliyorum ki?
Bilmiyorum.
Çok şiir okudum çocukluğumda. Kendi gök kubbemizi okudum Yahya Kemal'i. Han duvarlarını okudum. Bak. Ama anladın mı? Necip Fazıl'ın Çilesini okudum. Tamam mı? Başka? Daha önce Fuzuli'yi okudum. Şeyh Galip Dede'yi okudum. Yunus Emre'yi çok okudum. Niyazi Dede'yi de okudum. Tamam mı? Başka neler okudum bir bilsen. Neler neler. Gençliğimde bir sürü. Fuzuli'yi var ya iki defa üç defa okumuşumdur. Ben çok severim Fuzuli'yi. Herkes Fuzuli görür mü? Ben Fuzuli görmem Fuzuli'yi. Tamam mı? Devam edelim. Şu sayfa bitiversin.
Evet. Demek ki boğazdaki bütün balıklar toplaşır, oltaya gelirdi. Neden oltaya geliyor balıklar? Çünkü Güler Nine o kadar güzel masal anlatıyor ki balıkların oltaya gelmemesinin imkanı yok.
Hı.
Değil mi? Bütün kalabalıklar sanki bir balık oluyor ve oltaya geliyor. İşte oltaya gelmesi için bir aşk dili lazım insana. Tamam mı Eren Baki?
Tamam.
Her şey masal söylemine dahil olurdu. Ninenin su dolu kovalarımızda güneşler çalkalardık. Güneş çalkalanıyor su dolu kovada. Böyle bir deney yapabiliriz güneşli bir havada seninle. Suyu doldururuz kovayı. Tamam mı? Hafif dalgalandırma yaparız. Acaba güneş o kovanın içinde nasıl dalgalanacak? Evet. Adamın bir tanesi de ne yapıyorsun demiş. Bir tane Allah dostu varmış. Ne yapıyorsun demiş. Ayı demiş, gökteki ayı leğende seyrediyorum demiş. O da cevap vermiş. Ensende çıban mı çıktı? Kaldır kafanı, gökte seyret. Çok güzel cevap vermiş değil mi? Uykun geldi ama dur. Avaz avaz hem ağlar hem gülerdim masal anlatırken masalcı nine. Masal anlatılmaya değer bir çocuk olmanın sevincini kimseye çaktırmazdım. Gerilimin devam ettiği kırıklardan üst üste binen tüm fay hatlarından dolaşıp sağlam bir zemine ulaşıyorum. Sesimin yankısında nice şiirler, tekerlemeler, bulmacalar, şarkı sözleri konuşuyor. Bütün bu yarılmalarla yıkıntılar tıpkı masallardaki gibi bizim içimizde meydana geliyor. Bizim hatıramızdan inşa oluyor. Yakın gözlüklerim gözümde. Evet. Şimdi bu güzel kitabı var ya, annen de dahil olmak üzere buradaki hiç kimse okumadı. Şimdi adları söyleyip de mahcup olmasınlar. Sen büyüyünce oku, oldu mu? Evet, tekrar oku. Ne kitabından okuduk bir sayfa?
Yüzünü herkesten saklar gibi.
Saklar gibi. Evet. Sen bunu tavsiye ediyor musun okuyucuya?
Tavsiye ederim.
Evet. İsteme adresini oku.
İsim adresi.
Bir dakika, isteme adresi. Bunlar kendisi, gerçi isteme adresi okuyunca bunlar istememe adresi gibi anlıyor ama idare et kaydı. İsteme adresi oku.
H yayınları basılmıyor.
Hiç anlayamadılar.
H yayınları basılmıyor.
Ticaret vesaire limited şirketi adresi neredeymiş?
Adresi
Sultantepe Mahallesi, Paşa Limanı Caddesi, No kırk sekize bir. Telefonlarını, cep telefonunu söyle. sıfır
sıfır iki bir ve
beş yüz sıfır ama net söyle.
sıfır beş yüz elli iki üç yüz otuz bir dokuz bin altı yüz on sekiz
Aferin. Yani sıfır beş yüz elli iki üç yüz otuz bir üç yüz otuz bir doksan altı on sekiz.
doksan altı.
Evet, senin uykun geldi. Hadi bye. Bye demeyin, demeyeceğiz. Ne diyecektik?
Bay bay.
Hayır, o İngilizce. Allah'a ısmarladık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Bay bay.
Hayırlı geceler.
Evet, bir çocuk programının sonuna geldik.